Muhterem arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz amarant bitkisi. Belki bu ismi ilk kez duyuyorsunuz. Bakın avucumda şu kalanlar, bu tohumları gayet kıymetli. Protein bakımından çok zengin. Kinoadan sonra ikinci zengin tahıl kabul ediliyor. Normalde buna değişik isimler veriliyor. Horoz ibiği deniyor. Kızılbacak deniyor. Tarihi çok eskilere dayanan, özellikle bu Güney Amerikalı Aztek Maya uygarlığında gıda maddesi olarak kullanılmış. Ancak ot deyip attığımız, çok da değer vermediğimiz bir şey. Bu tabi geç hali. Bunun yapraklarından yemek yapılıyor. Hatta yağı çıkarıldığı bilgisi var ama nasıl yapılıyor o konuda bir bilgim yok. Böylesine bir nimet. Tok tutuyor. Kolesterole iyi geliyor. Antioksidan özellikleri var. Böyle acayip garayip bilmediğimiz, duymadığımız faydalarından bahsedebiliriz.
Daha ona bir şey
Kaşındıran bir tarafı da var. Yağ için de aynı şey söyleniyor. Yağ cilt hastalıklarında çok faydalı deniyor ama yani önce ne bileyim pek cildinizin görünmeyen bir yerinde denemenin daha faydalı olduğu söyleniyor. Çölyak hastalarının arayıp da bulamadığı bir nimet bu. Böyle sokak ortasında bir yerde gördüm. O yüzden çekim yapıyorum. Yanında da bir metal direk görüyorsunuz. Bunun tarımı da yapılmaya başlanmış ülkemizde. Afyonkarahisar'da. Başka isimleri de var. 50'ye yakın çeşidi var. Türkiye'de sadece süs bitkisi olarak kullanılıyor. Hatta çiftçinin, işte bağ bahçe gören insanların çok da sevmediği, düşman saydığı bir ot, bir nimet. Faydalarını yazı olarak da paylaşacağım inşallah.